Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün James Donkey 710 kulaklığının kutu açılımını ve incelemesini yapacağız sizlerle beraber. Kutusu bu kadardı. İçinden şöyle bir kulaklık için sarı bir kutu, işte içinde sabit dursun ya. İçinde de bir garanti belgesi var. Kulaklığımızın bu bandı otomatik. Farkındaysanız şuradan böyle kendisi geliyor. Kafayı direkt koyduğunuz zaman böyle lak diye oturuyor kafanıza. Şunları da sarmışlar. Şunları da bir şöyle toplayalım, keselim, çıkartalım, bir şey yapalım. Kulaklığımız USB girişe sahip. Böyle gördüğünüz gibi. Kulaklığımızın kablosu 1,5 metreye yakın bir uzunluğa sahip. Kulaklıkta bir adet mikrofon var. Kulaklığımızda 7.1 surround sistem var arkadaşlar. Kulaklığımızın dış yapısından bahsedeyim birazcık. Kulaklığımızın burada bir James Donkey yazısı var. Derimsi bir doku var burada. Pedleri gayet yumuşak, onu söyleyebilirim. Şurada bir ışık var böyle, bakın elime yansıtabiliyor muyum? Burada şöyle bir tırtıklı tarzı bir yapı var. Bakın içerisinde de böyle bir ışık yanıyor ama. Mikrofonunda da bir tane mavi ışık var ve mikrofonu oynar bir şekilde. Kablosu örgülü değil, normal kalın bir kablo, plastik dışı. Şu kulağınız şu dışına geliyor, kafanıza geliyor burası. Şu içi tam kulağınız şu ortaya giriyor böyle. Hiç rahatsız etmiyor. Çok yumuşak, çok rahat bir kulaklık. O yüzden çok rahat edebileceksiniz oyun oynuyorsanız diye düşünüyorum ben. Hemen kulaklığı bir takıp testini yapalım.
Evet arkadaşlar, kulaklık kafamızda böyle duruyor. Hiç rahatsız etmediğini söyleyebilirim. Sesler şu anda full. Yani şu anda duyuluyor fullde. Bunun testini ne yaptım? Baslı müzik dinlediğimiz zaman şu kulaklığın şu tarafları böyle zıngır zıngır sallanıyor yani elimize dokunduğumuz zaman hissedebiliyoruz o sallantıyı, vurmayı hissedebiliyoruz. Ama dediğim gibi dışarıya ses veriyor, bayağı veriyor, çok rahat duyabiliyorsunuz.
Şu andan itibaren mikrofonuyla konuşuyorum. Şuradan da göreceğiniz üzere. Mikrofonun da kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Ben de mikrofonuyla dinleyip test yaptım şimdi. Ya A101'den alacağınız Hadron, Piranha gibi markalardan kat kat iyidir. Ben çok yüksek bir marka dinleyip kullanmadığım için onlarla yorum yapmayacağım şu anda. Ama kullandığım o mouse'lara, kulaklıklara bakılırsa gayet onlardan kat kat kaliteli olduğunu söyleyebilirim ben. Arkadaşlar videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.